Yüzyıllardır savaşın tanımı basitti. Daha büyük ordu, daha güçlü silah, daha zırhlı araç. Savaş meydanları çeliğin çeliğe çarptığı, insan gücünün ve cesaretinin sınırlarının zorlandığı arenalardı. Peki ya size geleceğin en büyük ordusunun sayılarla ölçülemeyeceğini söylesek? Ya en ölümcül gücün tek bir merkezden yönetilmeyen, her biri kendi aklına sahip yüzlerce, hatta binlerce avcıdan oluşan bir arı kovanı gibi hareket ettiğini söylesek? Onlarca kargunun koordineli bir şekilde havalanışı ve formasyon uçuşu. Bu bilim kurgu değil, bu Türk mühendislerinin sessiz sedasız inşa ettiği yeni gerçeklik. Bu savaş doktrinlerini baştan yazacak olan yapay zeka destekli sürü teknolojisinin ta kendisi. TSK360 kanalına hoş geldiniz. Sürü zekası aslında doğanın milyonlarca yıllık bir icadı. Lidersiz, merkezi bir komuta olmadan basit kurallara uyan bireylerin kolektif olarak karmaşık problemleri çözme yeteneği. Bir arı kovanındaki her arı en verimli polen toplama rotasını tek başına bilmez. Ama sürü bir bütün olarak bilir. İşte Türk savunma sanayi bu temel prensibi alıp savaş alanına uyarlıyor. Artık tek bir pahalı ve gelişmiş SİHA yerine birbiriyle sürekli konuşan, görev paylaşımı yapabilen, biri imha edildiğinde diğerlerinin onun görevini anında devraldığı, daha ucuz ve feda edilebilir onlarca platformdan bahsediyoruz. Bu devrimin arkasında ise Savunma Sanayi Başkanlığı'nın vizyoner projeleri yatıyor. STM tarafından yürütülen ve ismini Göktürk İmparatorluğu'nun kurucusundan alan BUMİN projesi, KARGU gibi kamikaze dronların sürü halinde operasyon yapmasını sağlıyor. KERKES projesi ise daha da ileri bir adımı temsil ediyor. GPS olmayan, düşmanın elektronik harp uyguladığı sahalarda bile İHA'ların tamamen otonom bir şekilde görev yapabilmesi. Bu şu anlama geliyor. Düşman iletişimimizi kesebilir, konumumuzu karartmaya çalışabilir. Ancak sürü kendi gözleriyle görerek, kendi aklıyla düşünerek hedefine ilerlemeye devam edecektir. Bu teknolojik bağımsızlığın en üst seviyesidir. Peki bu kolektif akıl nasıl çalışıyor? Sürünün beyni nasıl işliyor? Sürünün beyni, yapay zeka ve otonomi. Her bir sürü İHA'sını gelişmiş duyulara sahip zeki bir avcı olarak düşünebilirsiniz. Bu avcının beyni yapay zeka ve derin öğrenme algoritmalarıdır. Türkiye'nin ASELSAN, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ ve Baykar gibi devleri bu alanda dünyaya öncülük eden sistemler geliştiriyor. Baykar tarafından geliştirilen yapay zeka bilgisayarları sayesinde İHA'lar artık sadece birer kamera taşıyıcı değil. Çevresini 3 boyutlu olarak algılayabilen, bir tank ile bir kamyonu ayırt edebilen, hatta GPS olmadan sadece yeryüzü şekillerine bakarak yolunu bulabilen otonom sistemlere dönüştüler. Bu yetenek onlara insan müdahalesi olmadan anlık kararlar verme ve hedeflere angaje olma imkanı tanıyor. Peki sürünün bireyleri birbiriyle nasıl konuşur? Merkezi bir komutan olmadan nasıl koordine olurlar? Cevap doğrudan haberleşme ağlarında gizli. Her İHA diğerleriyle sürekli olarak veri alışverişi yapar. Ben bu hedefi gördüm, benim bataryam azalıyor, yerime sen geç.
Düşman hava savunması şu koordinatta aktif gibi bilgileri anlık olarak paylaşırlar. Bu sayede sürü tek bir organizma gibi hareket eder. Lider yoktur çünkü herkes liderdir. ASELSAN ve STM gibi firmalarımızın geliştirdiği gelişmiş sürü algoritmaları bu kolektif zekanın temelini oluşturuyor. Bu algoritmalar sayesinde sürü en karmaşık görevleri bile kendi içinde paylaştırabilir, en uygun saldırı stratejisini otonom olarak belirleyebilir ve kayıplara rağmen görevine devam edebilir. Artık tek bir beyni değil, yüzlerce beyinden oluşan dağıtık bir zekayı hedef almak gerekiyor. Bu da düşman için neredeyse imkansız bir görevdir. Peki bu teknoloji savaş alanında somut olarak ne anlama geliyor? Sürü İHA'lar ordulara ne gibi yeni yetenekler kazandırıyor? Şimdi bu taktiklerin her birini Türkiye'nin yerli ve milli sistemleriyle nasıl hayata geçirilebileceğini canlandıralım. Geleneksel hava saldırıları düşmanın hava savunma radarları tarafından kolayca tespit edilebilir. Ancak sızma taktiğinde onlarca küçük ve düşük radar izine sahip KARGU sürüsü düşman savunmasının en zayıf noktalarından adeta bir hayalet gibi sızar. Amaçları cephe gerisindeki beyin hükmündeki komuta merkezleri, mühimmat depoları veya radar istasyonları gibi yüksek değerli hedefleri düşman ne olduğunu anlamadan imha etmektir. Bu, savaşın daha başlamadan kazanılmasını sağlayabilecek bir hamledir. Düşmanın en güçlü olduğu, geçilmez denilen cephe hatlarını yarmak için kullanılan delme taktiği tam bir feda taarruzudur. Sürü, sayısal üstünlüğünü kullanarak düşman hava savunmasını adeta boğar. Savunma sistemleri aynı anda gelen onlarca hedefle başa çıkamaz. Sürünün bir kısmı kendini feda ederek yolu açarken geri kalanı zırhlı birlikler veya stratejik hedefler için bir koridor oluşturur. Bu, en korunaklı kalelerin kapılarını bile kırabilecek dijital bir koçbaşıdır. Bazen amaç imha etmek değil, düşmanı yerinde sabitlemektir. Cephe taarruzu taktiğinde sürü, düşman kuvvetlerinin dikkatini dağıtmak, hareket etmelerini engellemek ve konumlarını açığa çıkarmak için kullanılır. Bu, ana taarruzu gerçekleştirecek olan fırtına obüsleri veya atak helikopterleri için mükemmel bir hedef tespiti ve hazırlık ateşi imkanı sunar. Sürü, düşmanı oyalarken asıl ölümcül darbe başka bir yerden gelir. Modern savaşlar mermi ve yakıtla kazanılır. Kuşatma taktiği doğrudan düşman askeriyle çatışmak yerine onu besleyen damarları kesmeyi hedefler. Sürü, düşman hatlarının gerisine sarkarak lojistik konvoyları, köprüleri ve ikmal yollarını imha eder. Mühimmatı, yiyeceği ve yakıtı kesilen bir ordu ne kadar güçlü olursa olsun savaşma kabiliyetini yitirir. Bu, düşmanı tek bir kurşun atmadan teslim olmaya zorlayabilecek en zarif ve en ölümcül taktiklerden biridir. En cüretkar taktik olan derin harekat, düşmanın savaşma iradesini kırmayı amaçlar. Sürü, cephedeki çatışmayı tamamen görmezden gelerek ülkenin stratejik derinliğindeki en kritik varlıkları hedefler. Bu bir hava üssü, bir donanma limanı, bir enerji santrali veya bir liderlik merkezi olabilir. Amaç düşmana hiçbir yeriniz güvende değil mesajını en net şekilde vermektir. Bu sadece askeri değil, aynı zamanda psikolojik bir zaferdir. Büyük strateji, sistemler sistemi. Türkiye'nin vizyonu sadece tekil sürü İHA'lar geliştirmekle sınırlı değil. Asıl hedef bu sürülerle geleceğin diğer milli platformlarını entegre ederek bir sistemler sistemi kurmaktır. Bu büyük stratejinin merkezinde ise iki kilit oyuncu var. Milli Muharip Uçak KAAN ve insansız savaş uçağımız Bayraktar KIZILELMA.
Nesil bir savaş uçağı olan KAAN sadece bir avcı değil, aynı zamanda gökyüzündeki bir komuta merkezidir. Gelişmiş sensörleri, düşük görünürlüğü ve yapay zeka destekli görev sistemleri sayesinde savaş alanının bütün resmini görür. KAAN bu bilgiyi anlık olarak sürü İHA'lara aktararak onlar için hedefler belirler, tehditleri bildirir ve saldırılarını koordine eder. Pilot, tetiği çeken kişi olmaktan çıkıp yüzlerce avcıdan oluşan bir sürüyü yöneten bir stratejiste dönüşür. Bayraktar KIZILELMA ise bu denkleme yepyeni bir boyut katıyor. Sadık kanat adamı, Loyal Wingman konseptiyle Kaan'ın yanında uçarak ona destek olabilir veya daha riskli bir görev üstlenebilir. Sürü taşıyıcılığı, yüksek yük kapasitesi sayesinde KIZILELMA, onlarca küçük kamikaze İHA'yı düşman hava sahasının derinliklerine kadar taşıyıp orada serbest bırakabilir. Bu, Türkiye'nin etki menzilini binlerce kilometre öteye taşıyacak devrimsel bir kabiliyettir. TCG, Anadolu gibi platformlardan havalanacak bu entegre güç, Mavi Vatan'dan gökyüzünün en derinliklerine kadar Türkiye'nin çıkarlarını koruyacak olan geleceğin ordusudur. Bu, tekil başarıların ötesinde birbiriyle konuşan, ortak akılla hareket eden tam entegre bir milli savunma ekosistemidir. Sonuç, geleceği yazan Türkiye. Gördüğünüz gibi Türkiye sadece yeni bir silah sistemi geliştirmiyor. Türkiye, yapay zeka, otonomi ve sürü teknolojileriyle savaşın kurallarını yeniden yazıyor. Bu, sadece demir ve çelikten ibaret bir güç değil. Bu, Türk mühendisinin zekasının, Türk ordusunun vizyonunun ve milletimizin bağımsızlık iradesinin bir yansımasıdır. Artık savaşlar en çok tanka sahip olanla en zeki sürüye sahip olan arasında geçecek. Ve bu yeni çağda Türkiye sadece bir oyuncu değil, oyun kurucu olarak sahnedeki yerini alıyor. Milli teknoloji hamlesi geleceğin savaş alanını bugünden şekillendiriyor ve bu topraklara vurulmaya çalışılan tüm prangaları bir bir kırıyor. Bu milli gururu daha fazla kişiye ulaştırmak için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geleceğin teknolojilerini analiz edeceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere.